Arkadaşlar e, evet arkadaşlar bu sizlerle beraber Doruk kanalına kanalına abone olun. Brawl Stars videosu geliyor Leon'la. Leon'la geliyor ama o ikinci hesabımı aldım satın.
Bende de Leon var. Ben yedi bin üç yüz kupayım, sen beş binlerdesin.
Ama benim hesabımı aldım.
Aynen.
Piper'la Leon var.
Orada. Lütfen.
YouTube canlı yayın.
Bir dakika, YouTube'da YouTube'da çok.
Discord'a gelin, YouTube'a gelin.
Yusuf Samet Parlak.
YouTube canlı yayın isteyen var mı?
Kimsenin umurunda değil YouTube, bir tek biz izliyoruz.
YouTube, YouTube'u çek.
Arkadaşlar duyuru yapacağım. Duyuru yapmak istiyorum.
Ah, hayır.
Arkadaşlar Deniz Aybaz kanalına abone olmayın. Bana abone olun.
Hayır. Hayır. Şimdi e, arkadaşlar bir tane selam.
Bunu pem destansılardan sadece Piper yok.
Bir dakika. Şimdi tamam gel gel.
Sağ.
Ee, arkadaşlar şimdi e, bazıları merhaba. Arkadaşlar şimdi benim kanalıma, Doruk'un kanalına abone olabilirsiniz.
Merhaba. Evet bence de.
Bazı arkadaşlar bazı kanallar sahte oluyor.
Evet.
Mesela e, Yağız'ın bir kanalı yok. Zaten Gediz'in de yok.
Zaten en fazla abonesi olanlar kanallar büyük ihtimalle bizimkilerdir.
Benim değil.
Mesela bunun da yok. Bunun da yok.
Ee, benim hayır var.
Var. Var.
on dokuz benim ben. Şey ben oyun videosu atmaya başlayacağım artık.
Ee, arkadaşlar
Ben de oyun videosu Brawl Stars Leon.
Assassin's Creed Odyssey.
Fortnite Battle Royale P U B G Lite.
Ezel. Ezel diyoruz. Arkadaşlar üç deyince Ezel diyoruz, tamam mı?
üç.
bir, iki, bir. Ezel.
Sagopa.
Ezel!
Tamamdır.
Sagopa.
Leon olanlar bir yazsın arkadaşlar.
Mete.
Spike olanlar iki, sendisi olanlar üç, Crow olanlar dört.
Oradan bile anket açıyorum.
Efsanevilerinizin de ismini söyleyin. Efsaneviniz varsa ismini söyleyin.
Benim Leon, benim Leon, onun da Leon.
Şu anda bir tane YouTuber bizi izliyor. Laz oyunu.
İkimiz de satın aldık.
Hepsi yararlanmak istiyorlar sizden.
Benim de şey, e, benim Taran da var.
Siz tutun, siz tutun, siz tutun.
Ben.
Aa, birisinin dört varmış, Crow arkadaşlar.
Benim Taran da var arkadaşlar.
İki, iki sendiydi. Dört sendisi var. Ee, Leon ve Spike Crow.
Laz'ı bilenler kimler?
Laz mı?
Bende de Leon var. İkimiz satın aldık.
O Crow Sandy. O Laz oyunda.
Bir şey diyeceğim. İkimizin de Leon'u var yazda.
Yok, her şey var, hiç. Abicim yürüyün, toz koparan devam ediyor.
YouTuber'lar da iyi para kazanıyor. <laughs> YouTuber'lar da iyi kazanıyor.
Ee, arkadaşlar şimdi e, ben bir tane duyuru yapmak istiyorum. Ee,
YouTuber'lar da iyi kazanıyor he.
Bugün saat beş buçukta Toz Koparan'ı izlemeyi unutmayalım tabii ki de.
evet, e, arkadaşlar.
Beş buçuk da iyi kazanıyor he.
Çok güzel bir bölümle geliyoruz.
Geliyoruz. O Spike. Güzel.
Bye. Telefon numarası ve Mete kimler? Okul.
Teşekkürler.
Yağız kalp kalp kalp.
Bende Piper var, Leon.
O Piper, Piper e, Alara'da var.
Ben de Piper var arkadaşlar.
Bende yok.
Bende de
Bende
Bende var.
yok. Ama bende Tara'yla, bende
Bibi var, Pam var, her şey var.
Piper pişmanlıktır, bende var.
Tara'yla Leon var.
Evet. Ben de yok onlar.
Destanslardan var.
Destansı benim sadece var.
Anarık Anarık.
Ne lan?
Bu an, şu an burası full kariyer yeri oldu yalnız.
Aa, arkadaşlar.
Sadece e, Gediz eksik.
Harbi. Aynen.
Ee, arkadaşlar.
Azerbaycan'da selamlar.
Arkadaşlar isterseniz şurada diğerlerini de gösterelim.
O Crow güzel. Onlar Instagram yayını.
Ne?
Ha arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim.
Şöyle oradalar. Instagram yayınımız da var şu an.
Arkadaşlar şu anda Instagram şeyi de var, canlı yayını da var.
Herkes orada. Evet, onu da izlemeyi unutmayın derim.
İsterseniz onu da e, izleyebilirsiniz.
Aynen. Instagram yayınımız da var. E, YouTube'da da var.
Hani YouTube. YouTube. Hubudubudut.
Ben sekiz bin kupayım. sekiz bin beş yüz.
Arkadaşlar ben on bin kupayım.
Kesin kesin. dört bin kupası.
Hayır beş bine geldim bugün.
İyiymiş.
Yes.
Bende de Leon var. Teşekkür ederim.
Seni soruyorlar deyince.
Seni soruyorlar. E, şey yayınımız var. Şöyle yayından yayına. YouTube yayını var burada.
Arkadaşlar.
Ee, Özgür'ün TikTok'u var.
Ben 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 ben.
Özgür TikTok'unu soruyorlar.
Ya kullanmıyorum.
Teşekkür ederim.
TikTok aslında sevmiyorum da benim yerime biri hesap açmış.
P U B G e, bizim yani Ton oynuyor da ben çok sevmem.
Ney?
P U B G'yi ben de sevmiyorum.
P U B G hoşuma gitmiyor.
P U B G ben hiç oynamadım.
Battle Royale oyunlarını sevmiyorum.
Ben hiç oynamadım P U B G.
Bugün benim doğum günüm.
Offline
Doğum günün kutlu olsun.
Ama Rainbow Rainbow Six Siege oynarım.
oyunlar Rainbow Six.
Doğum günün kutlu olsun.
Rainbow Six Siege oynayan var mı?
Alayımız var, alayımız.
Arkadaşlar doğum günü olan biri var. Bunun doğum günün kutlu olsun.
Reklam yapacağım bir saniye. Discord reklamı yapacağım.
Doğum günün kutlu olsun. Rainbow Six Siege oynayan var mı?
Durun, Discord reklamı yapacağım.
Rainbow.
Rainbow.
Rainbow herkes sever.
Ben oynamıyorum.
Ben sevmiyorum. Ne bu Brawl Stars'ta?
yüz bin.
Arkadaşlar benimki
Aa, Hollandaca yazmışlar.
Hayır. Bir bana getir.
Selam.
Bana getir, reklam yapacağım. Instagram'ın e, biyografisinde büyük ihtimalle
Hello. Aa, Gediz yazmışlar.
Aa merhaba.
Discord Discord vardır.
Merhaba.
Discord'uma gelin. Oradan konuşuyorum, yayın da yapıyorum.
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Özgür on dört yaşında.
YouTube unutana da ne bileyim yani.
oğlum.
Doğru umursayan da ne bileyim yani.
Özgür Umursayan
Clash Royale on elini de bıraktım. onuncu elini de bıraktım. dört beş tane efsanevim vardı.
Neyde?
Ee, Clash Royale.
Merhaba Hollanda'da olan.
Clash Royale'de dört tane efsanem var, hiç para yatırmadım.
Ben de.
Ben de Hollanda'da doğdum.
Aa Hollanda'da doğan biri mi var burada?
Evet, burada da Hollanda'da olan var.
Hollandalı yazan bir şey var.
Evet Hollandalı.
Biraderim için.
Burada da Rus var. <laughs>
Rus'um. Rus.
Ya arada buraya, arada bir yayına gidiyorum ben.
Sude merhaba.
Rus'um.
Tamam dur kız, yorumları okuyamıyorum.
Bu bölümü merak ediyor musun?
Tuanalar e, şu anda e, şeyde.
Ya oğlum yapma.
Tuanalar şu anda can ya, ya kan yapma. E, Instagram şeyinde. Canlı yayında. İsterseniz oradan izleyebilirsiniz.
Doruk ne haber yazmışlar.
İsterseniz Instagram'a da bakın.
Ama burada kalın.
Küçültün part
Orada
beş bin, beş bin
yirmi.
kargaşa var.
kişi olur.
Arkadaşlar.
Özgür bilmem ne. Bak okuyamıyorum.
Teşekkür ederim.
Oo beş bin mi?
Ama bıraktım.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar şimdi ee, toz koparanı sevenler artı bir artı
Özgür öldü.
Aynen.
bir.
Toz Koparan sevenler artı bir. Hadi bakalım.
Oha direkt iki yüz doksan bir oldu.
On on. Arkadaşlar Brawl Stars'lar oynayanlar bir, P U B G oynayanlar iki, Fortnite oynayanlar üç.
Oo. Oo. Hadi arkadaşlar like'ı üç üç yüz yapıyoruz.
Like atıyoruz. Toz Koparan izleyenlere
Görüşürüz.
Evet.
like. Hadi.
Aa, Like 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 like.
Like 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 like. Patlatıyoruz like'ı, patlatıyoruz. Pa pa pa.
Öl, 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 Özgür.
Oo, herkes artı bir.
Buradan da ben girdim.
Doruk peşimde.
Herkes artı bir.
Yardım
Yardım edin. Şular erkekler şey var burada ya.
Artı bir herkes yazıyor. Al.
O artı bir. O.
Oo, altı birler, altı birler.
O. O.
Arkadaşlar like atanlara çok teşekkür ediyoruz.
Evet, hepinize çok teşekkür ederiz direkt.
Sal Deniz.
Eksi yüz mü? Eksi bir. Öyle olsun.
Abi biri...
Neyse arkadaşlar, biz hepinizi çok seviyoruz ama yine de.
Brawl Stars oynayanlar
Evet.
Hepinizi.
bir.
Bir artı bir artı iki artı üç.
O artı üç.
Oo adam.
Selam.
Ortaya bak.
on üç like mı?
Deniz arkanda vişne suyu var ha, dikkatli ol.
Evet. Rainbow oynayan var mı aranızda? Özgür on dört yaşında.
Brawl Fortnite oynayanlar bir.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Rainbow oynayan var mı aranızda?
Bayılırım. Hepsine ben öğrettim.
Chat Fortnite oynayanlar bir.
Alayını ben öğrettim.
Kesin kes.
P U B G oynayanlar iki.
Hiç iftira atma, ben öğrettim size.
Overwatch oynayanlar üç.
Özgür en iyi kiminle anlaşıyorum?
Ya.
Şu. Şu. Ya, ay, telefon tutan var ya.
Ya senin bu benimkini ben sevmiyorum.
Şu. Sağ ol, teşekkür ederim arkadaşım.
Şu.
Yarama yırt yırt daha fazla. Yarama.
Artı dokuz.
Ha arkadaşlar.
Sen Yağız kaç yaşında? Ee, Yağız anaokuluna yeni başladı.
Ben on iki yaş. Aynen, ben anaokulunda yaşındayım. Şaka maka on iki yaşındayım.
Arkadaşlar burada gizli spoiler var.
Ago, ago, gel gel.
on iki yaşındayım. Fortnite eskiden oynuyorduk.
on, on bir, on bir, on bir, on.
Şu an oynamıyoruz çok. Daha doğrusu oynayan var.
Arkadaşlar biz Fortnite oynuyoruz.
Oynayan var.
Evet Fort oynayın.
E, Doruk oynuyor, Demir
Ben oynuyorum.
Kan
oynuyor, Deniz oynuyor,
Ben de oynuyorum.
kanal ismi Özgür Genelci kanalın.
bazen oynuyor.
Arkadaşlar sezon sıfırdan beri oynuyorum.
yirmi sekiz karakterim var.
Sıfır.
Bu bıraktı
Sıfır.
on iki bin kupa, aferin.
çekil.
Arkadaşlar. Ver bir, ver, ver, bir ver.
Azerice konuşamıyoruz.
Aa! Arkadaşlar. Peki, peki. Kimler e, Apex Legends oynuyor?
Yer buldum.
Kimler Apex Legends?
Apex gelir.
Kimler Apex Legends oynuyor?
Brawl Stars'a beş bin kupa olanlar bir yazsın. yedi bin kupa olanlar iki, altı bin kupa olanlar üç yazsın arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni bölüm bugün. Yani tüm heyecanınızı bugün atabileceksiniz. Yapacaksınız.
Yok ya.
Oo, şu anda e, bin kişi bizi izliyor.
Arkadaşlar.
Evet, bin kişi olduk arkadaşlar.
A iki yazdı. Ben o telefonu alabilir miyim?
Toz kaparını seviyorsanız ding ding ding.
Neden?
Bence yeter artık bu kadar telefon alabilir miyim? Sıra bendeymiş.
Telefon değiştiriyorum.
Oradakini siz alıyorsunuz, buradakini ben alıyorum.
E, tamam. Vallahi.
Merhaba, sonunda size gelebilirdik.
Selamlar chat.
Bu şöyle tane veriyorum.
Şeye koyacağız, gel. Gel yanımıza gel. Ya oraya biz kapmıştık.
Biri buradan destek versin mesela, ben Evet.
YouTube mu şu an bu? Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da canlı yayındayız arkadaşlar. Evet.
Salak mı? Aşk olsun.
yedi dakika kaldı. Kapat.
Bitirin yayını.
Ay yedi dakika kalmış dizimize sanırım. Yalan söylemiyorlar.
Bitirin yayını diyorlar bence de.
Birazdan kapatırız. Bir sakin olun ya.
Evet.
Merhaba.
Selam kırmızı çocuk.
Çok parlıyoruz.
Burada çok, evet, öbür yere gidelim mi?
Ya burası çok kötü bu telefon.
Evet.
Alıyorum ben, orada tuturuz yine.
Geldik.
Dur koyalım.
Ben tutayım mı?
Ee, dur çık bir.
Tamam gel.
Tamam.
Sizin için.
Sonra oraya geç. Evet bu kadardır.
Aynen oldu.
İşte şu an çok ben de buraya geldim.
Mesajlar beni Mesajlar beni
Ama onlar görebiliyorlar. Ama onlar görebiliyorlar.
Hayır göremiyorlar.
Görüyorlar be. Bebe gitti zaten.
Böyle olacak artık.
Ya birazcık kayın ya.
Allah.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kızlar toplantısındayız.
Şimdi o zaman dedim.
Allah.
Şimdi kızlar çok.
Orada bütün erkekler var. Tuana oradan bana bir bardak verir misin?
Ee,
Başlam bir dakika başladı mı? altı dakika mı kaldı yedi?
Özet başlamış.
Evet arkadaşlar, futbol oynamayı seviyorum ben. Futbol ve basketbol oynuyorum zaten.
Arkadaşlar ben de futbol oynamayı severim.
Kapatıyoruz.
niye?
Kapatıyor muyuz Tuana?
Hayır.
Galiba özet başlamış.
Arkadaşlar biraz daha sonra kapatırız. Bizimle olmayı
Arkadaşlar böyle yapalım mı?
Soru sorun hadi.
seviyorsanız umarım.
Hadi soru sor. Dört dakika.
Hadi sorularınızı bekliyorum ama isimlerle yazın.
Beş dakika.
Ee,
Arkadaşlar
Deli.
arkadaşlar.
Kim deli demiş?
dört dakika daha sizinle olalım. Zaten sonradan bizi yine göreceksiniz.
Lea kaç yaşındasın?
Ben on bir yaşındayım.
Ben de on bir yaşındayım.
Ama alarm.
Arkadaşlar futbol oynamak güzeldir ve basketbol.
Bir deli yazmış mal.
Tuana'dan göz. Arkadaşlar bu sezon böyle bir değişiklik yapalım dedik.
Merve.
Gözlük taktım yani. Özgür kaç?
Tuana sonra sana bir şey
Ee, Ece, Özgür şey sekize gidiyor. Ben de sekize gidiyorum.
Kaç yaşındasın?
Gediz'de.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben ve Leya on bir yaşındayız.
Evet.
Aa, evet dokuz yaşındayım.
Öbür yayındaydım geldim.
Hı, geldi.
Geldim. Ben Özgür sen. Az önce buradaydık zaten.
Bu ne, P U B G oynuyor musunuz? Tuana
Leya nereye?
Ben
oynuyor.
Leya yaşamıyor ki Leya.
oynuyorum.
Her yerde bir yerler vardı.
Arkadaşlar P U B G oynayanlar ya aslında en çok ben oynuyorum.
Tuana'yı engelleyebilir.
Ya kulağım patladı. Ne kadar güzel değil mi rengi?
Ee,
Mavi ay.
Beni görmesin böyle. Ben dokuz yaşındayım ben de.
arkadaşlar.
YouTube'da.
Arkadaşlar Demirler Instagram'da şu an canlı yayında.
Onun boş
Onlara
Arkadaşlar erkekler şu an Instagram canlı yayınında, kızlar da buradayız.
bardağını verir misin? Şunun boş bardağı. Hayır hayır onu verme, kızarlar.
L G S demeyin Allah rızası için.
Ne oldu?
L G S istediğiniz kadar diyeyim, ben olmadığım için daha girmediğim.
Ve Aloe sana.
Çok teşekkür ederiz. Bu da Deniz arkadaşlar.
Toz koparan kanalı mı? Toz koparan kanalı.
P U B G. P U B G.
YouTube'dan da açılır mıydı ya canım?
Severiz.
Ben içine gel.
Ben Brawl Stars oynuyorum öyle online oyunlardan. Başka da bir oyun oynamıyorum online.
Evet.
Ben de sizi çok seviyorum.
Ma ne?
Arkadaşlar bütün set arkadaşlarımızı seviyoruz yani. Yani bir
Evet. Canlı yayını kapatmayın.
Bunların ayrımı yan.
Biz de istedik ama setteyiz biz de.
O zaman niye geliyorsun?
Asya gerçek ismin neydi?
Tuana. Tuana Naz. Tuana Naz Tiryaki.
Volkan abi orada.
Kırmızı çocuk kaç yaşında?
Dokuz.
Arkadaşlar geldim YouTube köşesinden.
Sen niye geliyorsun? Gitsene.
Bay bay mı? Mete, P U B G'de adın ne?
Hayır ya. Geç köşede.
Gel.
Merhaba arkadaşlar, söz verdim.
Mete, Özgür P U B G oynamıyor.
Deniz gel.
Ne?
Merhaba arkadaşlar. Tekrar merhabalar. Şimdi görüşürüz.
Ben İsa'ya gidiyorum.
Demin.
Arkadaşlar benim P U B G ismim K Büyük Kara Kartal, o kadar.
Çok yakışıklı değil mi bro?
Yağız.
Yaz.
Yağız seni çağırıyorlar Yağız.
O e, Instagram'da. Aa, geldi geldi geldi.
Merhaba Tuana.
Geldi.
YouTube'un değişiyor mu?
YouTube'da değişelim mi?
Ver değiştirin.
Değişiyor. Değişiyor ver.
Getirin. Getir. İlk önce getir.
Lea, Alara getir. Alara getirin.
Evet, YouTube aldım.
Evet arkadaşlar, geri geldik.
Evet, geri geldik.
YouTube'a yine geldik.
Arkadaşlar geri geldik.
King is the back.
Ee, görev geldi yukarılardan. Şey söyleyeceğim.
Yukaş.
Ee, yeni bölümümüzün etiketi arkadaş dediğin şununla. Maalesef.
Ee, yine bir kez daha söyleyeyim. İnç olmuş sayılır. Ee, Toz Koparan'ı bugün izlemeyi unutmayalım. Saat beş buçukta T R T bir'de yine Toz Koparan.
Aa, oğlum ben gözükmüyorum.
Kim? Nerelisin diyorsunuz? Nerelisin?
Arnavut'um. Bodrum. Bodrum, Bodrum.
Nerelisin?
Arnavut'um ben.
Ben ee, şimdi karışık.
Etiketi de söyleyin. Etiketimiz arkadaş dediğin. Bugün izlemeyi unutmayın.
Arkadaş, arkadaş. Arkadaş.
Arkadaş beni de göster.
Arkadaş dediğin.
Arkadaş.
Kim verdi?
Kim verdi? Cebimde buldum.
Yürü.
Allah cebimde buldum. Arkadaş.
on yedi otuzda sizlerleyiz. Sizleri seviyoruz.
on yedi otuzda sizlerleyiz.
Bay bay.
Gel.
Sizi seviyoruz.
Ver.
Bay bay.
Ver.
Değiştiriyorum.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Kapandı gitti.
Deniz kombi.